Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta Emirhan'la beraber ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün Emirhan oyunumu kontrol ediyor. Emirhan'cığım hoş geldin.
Hoş buldum oğlum, çok hoş buldum evde. Bugün seni o kadar güzel kontrol edeceğim ki. Harika, bana güven, arkana yaslan sen, tamam mı? <chuckles>
Yani güvensem mi güvenmesem mi yani bilemedim ama arkadaşlar bu arada saçım şu an nasıl abi? Yani ilk defa böyle bir saç yaptım. Bana biraz garip geldi açıkçası, hiç alışmamıştım.
Harika. Bence çok güzel.
Harika mı?
Valla ben sevdim arkadaşlar. Texa sevmiyor ama ben sevdim.
Yani bilmiyorum <laughs> valla.
Bence gayet güzel.
O zaman şimdi sen bir bana savaşçı aldır ilk. Bir savaşçıdan başlayalım. Sence ne oynayayım ben?
Şimdi bir dakika.
Evet.
Çok güzel. Bir bul alsana ya.
Çok güzel bir soru.
Bir bul al ya.
Bulmalıyım. Bir geçseydik karakterler ama ben bu şey diyeceğim.
Hayır hayır. Bak ben bulu buldum. Ha, bir espri de sıkıştırdım araya.
Bulu buldun da yani. Ben bu bulu çok fazla bulamadım ama hani.
Bir sen bir Hoppa. Etkinliklere girsen. Bir gir etkinliklere.
Tamam giriyorum.
Bir bakalım ne var oyunlara ya.
Evet.
Oo, yeni etkinliklerimiz gelmiş bir de. Şimdi arkadaşlar çok güzel şeyler açacağım.
Geldi geldi. Evet.
Şimdi vallahi bir bak bakalım haritalar neymiş ya. Bir savaş topunun haritasına bakar mısın?
Tamam hemen bakayım. Savaş topunun haritasını nereden bakıyorduk? Ha buradan.
Oo, burada bul iyi gider ya. Gir bakalım. Bakalım nasıl bir şey olacak.
Hadi bakalım. Tamam.
Şimdi ben ne yaparsam yapıyorsun değil mi? Mesela tam gol atacağım.
Yapıyorum.
Ben golü atma dedim mesela.
İstediğini söyle bana. Aynen öyle, atmayacağım mesela ama öyle bir şey demezsin umarım yani.
<laughs> Çok keyif alacağım. Yemin ederim çok keyif alacağım. Şöyle ben rahat bir pozisyona da geçtim ve hadi bakalım.
Bu arada arkadaşlar desteğinize çok fazla ihtiyacımız var.
<chuckles>
Bir like atıp abone olursanız yeter, çok seviniriz. Ve aha başladım.
Evet.
Ne yapmamı istersin? Nereye gideyim?
Şimdi normal oyna.
Aha.
Bir normal kendince oyna bakalım.
Tamam normal oynayayım mı? Bomba lan oğlum, bomba. Oo canımı azalttılar bunlar. Beni öldürecekler biraz. Bir dakika, top gitti oraya. Aa, evet.
Şimdi oho, normal oynamayla olmayacak.
Anlıyorum.
Aa lan gol atacaklar.
Oğlum bu. Ana harbi lan. Bir dakika. Atarlarsa çok iyi olur bu arada.
Yapma. Yapma, kazanmayın kardeşim. Ben kazanmanı istemiyorum.
Aa kazandım. Oğlum bir dakika, bu kolay oldu.
Texa şimdi topu al. Topu al.
Topumu alayım. Tamam.
Ölümüne topu almaya git. Topu al.
Alıyorum alıyorum ama oğlum ölürüm ölürüm.
Topu al.
Lan gel lan buraya.
Saldır. <chuckles>
Alamadım ki oğlum ya. Ölür oğlum, ben sana ölürüm dedim. Adamlar 3 kişi bana da alacaktı.
Oğlum öl. Ne yapacaktım biliyor musun? Topu alıp kendi kalene koş diyecektim.
Oh.
Aa bir dakika, bunlar bot lan herhalde.
Bir dakika. Hadi oğlum. Bir dakika şöyle vurdum ultiyi. Hadi oğlum gel lan buraya. Gel lan buraya. Bir daha ölmüş olabilirim bir tık.
Tamam, çok güzel.
Oğlum.
Bak şimdi komutlarımı iyi dinle, tamam mı? Şimdi sana çok güzel komutlar vereceğim.
Tamam. Dinliyorum.
Bak, iyi dinle.
Tamam.
Şimdi ultini sola doğru at. Sola doğru ulti at.
Sola doğru.
En sola, en sola.
<laughs> Yani çok komik.
<chuckles> İşte bu. Şimdi tüm mermini boşalt.
Tamam.
Mermini boşalt.
Tüm mermimi boşaltayım. Tamam. Boşalttım.
Ve saldır, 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 saldır şimdi.
Saldırayım. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Saldır, saldır.
Aha. Bir dakika.
<chuckles> Saldır, saldır.
Hadi. La oğlum gidiyor. Gol yiyeceğiz.
<laughs> Evet.
Hayra atarsın. Hayra adamsın, atarsın.
Çok eğlenceli.
Git gol at. Beleş gol.
Adamsın mı atarsın mı? İşte bu. İşte. Hayır.
Adamsın da atarsın. Aha attı. Kazandık.
Yendi.
Vallahi kazandık arkadaşlar.
Allah kahretmesin. Bekle. Benim değiştirmem lazım taktiği. Devam et. Bir çık buradan.
Tamam devam devam. Karakter değişmemi ister misin bu arada?
Bir çık. Tabii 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 tabii. İsterim isterim isterim.
Tamam tamam. Ne alalım bu arada şimdi?
Şimdi <chuckles> Poco.
Aa yıldızımız gelmiş.
<chuckles> İşte bu.
Poco mu?
Poco al. Şöyle Poco al ya.
Poco.
Poco.
Oğlum bende yok o Poco.
<chuckles> Var lan, var var.
Ben göremiyorum. Nerede o?
Gördüm bak baba.
Nerede oğlum, göremiyorum.
Geç lan yukarı. Git lan. Git, git. <laughs> Anla Poco.
Şu muydu Poco?
Oo, senin vallahi rütben ne diyor. Al bir Poco.
Tamam hadi alayım ya. Seni mi kıracağım yani? Kırmayalım ama oynayalım.
Şimdi bekle. Şimdi elitlere gir.
Tamam girdim.
Tek hesaplaşma aç yani, bir tek hesaplaşma.
Abi burada büyüttük kupa kaybederim bu arada ben.
Ama haydi bakalım başla.
Harbiden kupa kaybetme ihtimali var oğlum ya. Yapma lan. Vallahi Emirhan acı bize ya birazcık.
Oğlum.
He?
Aa, bir dakika, ne alakası var kardeşim ya, oyunda işte mis gibi karakter Poco ya.
Bir şey diyeyim mi? Ben bir Poco'yu harbiden hayatım boyunca en son ne zaman oynamıştım? 2019 pardon 2020'de oynamış olabilirim yani. O kadar kötü oğlum Edgar geliyor lan.
Abi oğlum ya bak, oy Edgar çok güzel, çok güzel.
Edgar abi saygılar.
Edgar'a koş, Edgar'a koş, Edgar'a koş.
Lan oğlum niye koşayım?
Lan!
İyi koşayım tamam.
<laughs>
Ama bu böyle oynanmaz yalnız ya. Ben sana söyleyeyim, birazcık win almamız lazım. Hadi birazcık hani kupa kasalım. Kupa düşmeyelim ya.
Değil mi?
<laughs> Çok komik.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Bir daha mı?
Çok keyif aldım şu anda, bir daha.
Oğlum sen benim kupamı düşürmeye çalışıyorsun ama.
<laughs> Güzel, hayır, sakin ol.
Tamam tamam, sakin, sıkıntı yok.
Calm down, bekle.
Relax abi.
Bendesin. Relax olacaksın bu hayatta.
Tamam relaxsız arkadaşlar. Siz de evet like'larınızı eksik etmeyin. 2 saniyenizi alıyor ve buraya lan. Aa bir dakika, bot lobby geldi sanırsam şu an. Tamam. Kolay bir şekilde alabilirim gibi geliyor.
Herhalde, herhalde. Merak etme, ben seni botlara da öldürürüm. Şimdi 10 saniye boyunca hiç vurma.
Botları tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Oğlum bunları almam lazım. Nasıl vurmayayım? Enerji almam. Burayı lan bu arada. Çanta gibi bir şey var. 9. Tamam.
Tamam.
Adamlar bak gelecekti. Allah'tan gelmedi.
Bekle, bekle, vurma. Şimdi dur, dur.
Oğlum nasıl vurma?
Alma onları. Zehire git. Hop hop. Zehire
Bir tane aldım. Zehre mi gideyim? Oğlum ölürüm.
Zehire git. Heh, tamam, bekle, zehir sana gelsin.
Abi. Tamam. Tamam yeter yeter.
Evet, çıkabilirsin.
Tamam tamam. <laughs> Tamam.
Çıkabilirsin. Tamam, tamam, hadi al onu da. Onu da al, onu da al.
Alayım mı? Tamam. Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Aynen, tamam.
Sanki yani yemek atmışsın gibi önüme yani. Al bismillah.
<laughs> Hayır, hayır, hayır.
Yani bunları alayım mı?
Hayır tabii ki de. Şimdi aşağı doğru.
Ama beleş.
Hatta dur ya, sinirim bozuldu. Allah şunları.
Alayım mı?
Bir dakika, bunları almazsa harbi.
Vallahi benim de bir işimde kalıyor yani almayınca, değil mi? Bir almamız lazım, dışarıda durmasın yani beleşten.
Tabii tabii tabii.
Evet şimdi de bu.
Şimdi full şarjörünü boşalt. Şarjörünü boşalt.
Tamam. Boşaltayım, adamlara doğru gitmeyeyim de.
Boşalt, boşalt, boşalt.
Heh.
Ve adamlara doğru koş şimdi yavaş yavaş.
Ama bak onu diyemezsin, onu diyemezsin.
Öldür onu. Onu öldür.
Şarjörüm doldu. Tamam öldürürüm ki. Gel buraya.
Onu Shelly'yi öldür lan.
O ne lan, ulti bastı. Ulti bastı da ben onu öldürürüm bu arada.
Dur, kaç şimdi. Kaç şimdi. Kaç, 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 kaç.
Tamam tamam kaçıyorum. O bak öldüreceğim sırada gitti adam öldürdü onu.
Tamam, kutuyu al. Kutuyu al. Kutuyu al.
Tüm alayım. O adam baloncuk yaptı lan.
Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Onun baloncuğuna gireceksin.
Ne yapacağım? Oğlum saçmalama, ölürüm.
Gir onun baloncuğuna.
Vallahi ölürüm.
Girmen lazım. Girmen lazım.
Tamam girdim.
Tamam, vur şimdi. Vur şimdi.
Hadi oğlum.
Vur ona.
Bu bot ki oğlum. Allah'tan bot geldi ha.
Tamam, kaç, kaç şimdi.
Tamam oğlum sıkıntı yok. Kaçayım mı? Ama oğlum öldürmem lazım ya.
Kaç, kaç, kaç. Ona vuramazsın. Ona vurma. Ben var ya sana öldüreceğim onu.
Geldim mi kutuyu? Buradaki. <laughs> Tamam.
Şimdi sadece bir şarjör hakkım var. Eğer bir şarjörde onu öldüremezsen ölürsün.
Oğlum nasıl öldüreyim bir şarjör? Ana bir dakika, o zaman alanın daralmasını bekleyeyim.
Yapacak bir şey yok.
Mantıkken. Burada bir dakika şuradan bir kullandım sanırsam.
Hadi. Kaldı 2 tane mermin kaldı.
İki tane mi? Oo o şekil. Bir dakika.
Evet.
Oğlum ben bir şey diyeceğim.
Evet. Oo, bir tane kaldı. Bir mermi kaldı.
Ben neden kullandım ki daha önceden? Bilseydim kullanmazdım oğlum.
Bu mermilerin yenilenecek. Bu mermilerin yenilenecek. Sen bir tane daha kullan.
Yenilenecek mi? Tamam tamam. Bir tane daha kullanalım.
Kullan.
Şöyle canını azaltalım. Evet.
Tamam. Şimdi 30 saniye sonra yenilenecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17,
O oğlum 30 saniye oğlum alan da konuşamıyorum. Adam orada kutu topluyor ya. Aç gözü müdür nedir? Bitti değil mi? Bitti yani. <laughs>
Şimdi bir mermim var sadece. Bak, mermini iyi kullan.
Bir mermi.
Mermini iyi kullan.
Lan!
Tamam şimdi artık olursa.
Kullandım. Abi alan ölmesi lazım.
Artık kimseyi de daha önce ölmüştü.
Hadi. Öyle, oğlum adamın baloncu var benim.
Aha işte.
Abi ben yani sen bir anda kullan diyorsun ya.
<laughs> Oğlum çok eğlenceli.
Psikolojik olarak kullanasım geliyor benim de.
Oğlum çok eğlenceli.
Hani kullan.
Vallahi çok güzel. Harika. Sen şu anda resmen ipler benim elimde. İpler benim elimde.
Neyse Allah'tan kupa düşmedim, kazandım ya. Güzel. Peki Poco'yu değiştireyim değil mi?
Harbiden ya sen bir karakterlere gir.
Bir değiştireyim.
Sen bir gir.
Gezelim mi? Der misin gezmek?
Bir gez ya. Şöyle en yüksek kupaya gelsene bir. Bir yukarıdan en yüksek kupaya.
En yüksek kupa. Hadi bakalım. Tamam.
En çok kupa.
Geldim.
Şimdi bakalım senin en çok.
<laughs>
Oo vay vay vay.
Oğlum en çok Grifte varmış lan. Ben de bilmiyordum valla. Bunu takip etmiyorum.
Şimdi sen var ya aşağılara in bakalım. Güzel bir harita bu. Güzel harita değil de güzel bir karakter. Oğlum çok hızlı gidiyorsun ya.
Tamam.
Bak bak bak.
Tamam yavaş yavaş tamam.
Hemen üsttekilere bak ya, hızlı geçiyor. Bir yukarıya gitsem ben hangi karakterle eğlenebilirim?
Oğlum yukarı değil, yukarı değil.
Edgar. Edgar. Sen bir Edgar al.
Sen zaten Edgar Bey'in değil misin be? Tamam. Ben bu arada Edgar'la oynarım. Harbiden Edgar'la professional player gibi oynayabilir miyim bilmiyorum artık.
Uy. Oynarsın oynarsın da bakalım burada oynayabilir misin? Bir etkinliklere girer misin haritalara?
Bir şey diyeceğim. Hesaplaşma değil mi? Hani hesaplaşma girelim ki.
Yo, bir dakika. Knockout var. 2 ve 2. Bir onun haritasına bakar mısın? Bir haritası varmış.
Tamam. Bir bakalım. Evet böyle bir.
Al al direkt al direkt al. Al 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 başla.
Abi bak. Bu harbiden bu arada bayağı ayıp yani. Bu yaptım var ya, zorbalık gibi bir şey oğlum. Psikolojik baskı yapıyor şu an bana ya.
Yapacak bir şey yok. Senin peki bir dakika aksesuarın var mı? Yoktur inşallah.
Aksesuarım vardı sanırsam. Çok eminim ama olması lazım.
Yapma.
İnşallah vardı.
Lütfen olmasın.
Hadi oğlum inşallah var.
Lütfen. Yoktu bu arada. Ben gördüm sanki yok gibi bir şeydi.
Ben yokmuş. Vallahi yokmuş.
Aa yes yes yes. Şimdi ne yapacaksın biliyor musun?
Tamam ben burada yatarım ki. Heh.
Sen takım arkadaşının hep arkasında kal. Hiçbir şey yapma.
Tamam full arkasındayım.
Hep onun arkasında. Aynen.
Ama oğlum adam bana sövmesin.
Mermi gelirse ona gelsin.
O mermi.
Bir şey olursa ona olsun.
Tamam arkasındayım, full arkasındayım.
Full arkasına git.
Tamam buradayım ben.
Aynen öyle. Tamam. Kal arkasında.
Merhaba. <laughs> İnşallah bana sövmez adam yani.
<chuckles> Bekle.
Adam oynamadığım, tamam arkasındayım hala. Oğlum bak o da gidiyor ki.
Hayır oğlum bu nasıl arka? Yapışacak. Bak adama yapış.
Tamam yapışıyorum da ultim geldi, ultim. Ulti kullanayım mı?
Hani popoyla kilot gibi bir şey olacaksınız.
Popo ile kilot tamam.
Hayır, hayır kullanma. Şimdi ultinle adama uç ama hiçbir şey yapma. Adama öl. Adama öl.
Oğlum niye öleyim? Tamam hadi öleyim.
Ultinle uç adama öl.
Ama derken bak uça bizimki öldürdü.
Ya hayır neyse ultin gitti.
Sıkıntı yok, güzel. Bizimki öldürdü. Evet harbiden ultim gitti.
Yapış adama. Yapış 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 yapış.
Tamam yapışıyorum. He.
Bak adam bir milim hareket ederse sen de edeceksin. Full yapışacaksın ona.
Tamam.
Etle tırnak gibi.
Tamam bizimki ultiyle o birini bir daha öldürdü bu arada.
Oo bu ne ya?
Bizimki oynuyor.
Oğlum.
Baksana. Aa bizimki bunu da öldürebilir ha.
O zaman şöyle bir şey yapalım. Sen Max'e git ulti doldur. Max'e öl. Max'e öl.
Oğlum nasıl Max?
Öl Max'e. Öl Max'e.
Abi bu gerçekten
Dur hatta dur dur dur. Öl. Hayır ya. Oğlum bu adam çok noob ya.
yani harbiden bir şey değil mi? Bizdeki adam iyi oynuyormuş bence. Ya da gerçi noob kötü bir lobiye gelmiş olabiliriz.
Aa neyse bir daha gir bir daha gir. Şu an bence karşıya bot geldi. Tekrar oyna.
Olabilir. Tamam tekrar bir oynayalım. Bak bu sefer de yanıma inşallah güzel birisi gelmiştir.
Direkt haydi bismillah. Oy, çok güzel, çok güzel.
İnşallah. Aa bir şey değil mi? Biz zortladık.
Şimdi eğlenme vakti.
Harbi.
Yapış adama. Bu adama da yapış.
Gene mi oğlum? Artık oynayayım ya.
Yapış yapış yapış. Hayır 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 bekle.
Tamam dibindeyim.
Bak Bibi'ye saldır kaç.
He.
Saldır kaç Bibi'ye.
Bir ben şu. Gel lan buraya. O oğlum vurdu. Lan çok fena vuruyor oğlum.
Oo, oha. Oğlum fazla vuruyor mu?
Ben bunu
Bir dakika bunlar güçlü. O zaman sana bu sefer güzel taktikler vermem lazım.
tamam.
Adeta bir teknik direktör gibi oynayacağım.
Bir kere harbiden benim kazanmamı sağlasana ya. Harbiden bir kazan efendim.
Texa. Şimdi ultinin dolmasını bekle. Bir çalıya saklan.
Tamam.
Hatta saklanma.
Dur saklanmayalım.
Bir dakika. Bibi'nin gelmesine izin verme. Bibi'nin gelmesine izin verme.
Gel lan buraya.
Vur.
Gel lan buraya.
Kaç.
Ulti de attım.
Aa, ultiyi boşa attım sanırsam.
Kaç. Kaç.
Evet. Bizimki alır mı?
Bir dakika ben geleceğim, tamam mı? Bir dakika, ben oynadığımda da seni kontrol edebiliyorum değil mi?
Tamam. Yani deneyelim. Evet, bir deneyelim.
Ederim ederim ederim.
Edersin evet.
Aa dur ama öyle ama benim işime gelmez. Ama olsun olsun.
Olur olur yeriz. Evet, Emirhan geldi lobimize.
Şimdi evet.
Şimdi ne alayım ben?
Ne alıyorsun biliyor musun? Bir gir karakterlere.
Evet.
Böyle beni en çok eğlendirecek hangisi olabilir?
Tamam, girdim.
Sen bir Poco al ya, bana canman verirsin.
Oğlum ya ben ya gerçekten ya şaka gibi karakterler seçiyorum.
<laughs> Allah.
Nerede lan Poco?
Oğlum bak bak bak, bir de bilerekten görmemek için geliyor.
Tamam gördüm.
Bilerek. Tamam hadi gel, hazır.
Ne açalım? Knockout mu?
Hazır oğlum bundan. Tabi tabi tabi.
Hayırlısı bakalım.
<chuckles> Bir dakika hadi bakalım.
İnşallah kazanırız. Bak normal düzgün görevler ver ama ölmemi sağla.
Hadi oğlum.
Bari ben de sana can vereceğim yani.
Abi oğlum şu an ben de oynuyorum ya, mecbur yani ölmemeni sağlamam lazım.
Aynen.
Şimdi sen yine öyle benim yanlarımda takıl, adamlara saldır, tamam mı?
Tamam.
Normal oyna işte.
Olur olur güzel.
Ultini doldur.
Şöyle bir gidelim. Nerede adamlar abi?
Neredesiniz lan? Neredesiniz?
Şöyle uzaktan uzaktan sıkarım aslında ben buna, dur.
Geber lan.
Allah. Geliyor lan.
Aa, kaç kaç.
Oğlum kaç lan, geliyor topuk. Vallahi bak öleceğim ben ha. Bir dakika tamam bak şu çalda yatıyor, sıkar mıyım?
Önümde dur.
Ölüyorum lan. Emirhan yardım et. Emirhan yardım et. Oğlum ölüyorum.
Bir dakika, bir dakika. Sakin, biri gitti, biri gitti.
Oğlum helal lan sana. Bekle ben de.
Kurtaracağım seni.
Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Buradayız.
Ölümüne koş şimdi adama. Koş ölümüne.
Lan oğlum ölürüm.
Koş, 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 koş.
Tamam. Hadi lan oğlum skill'lerim tutmadı.
<laughs> Koş, koş, koş bak asla geri vites yok.
Tamam koşuyorum koşuyorum. Oğlum koşuyorum da öldüm ya. Öldüm oğlum, ölürüm ki, niye koşturuyorsun beni?
<laughs> Hadi izle beni.
Tamam izliyorum. He.
<chuckles> Oh, sen ne izleyerek yapabilir miyim? Allah yapılmıyor bu.
Hı.
Gel lan buraya. Gel buraya.
Alırsın bence ya. Kolay lokma. Yani kötü oynuyor gibiydi de sen beni öldürtmesen işte maalesef ki yani kaybediyoruz abi.
Alırım inşallah yani görmezden geçmezse. Sıkıntı yok.
Yani mesela sen şimdi ölsen sen de kupa düşmeyeceksin mi yani? Sen niye öldürüyorsun beni? He?
Düşeceğim ama eğlenceli.
He, çok eğlenceli. Ha, bak adam ulti bastı, görünmez oldu, yanına geldi derken evet adam bildiğin alanı beklemiş yani.
Allah kaç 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 kaç. <chuckles> Tamam sıkıntı yok. Gel şimdi gel.
Tamam.
Bak bu sefer iyi oynayacağız.
Gene dibinde miyim?
Sen takıl ya buralarda, ulti doldurmaya çalış bol bol.
Tamam ben bir ulti deneyim de.
Bak diğer adam noob zaten.
Aynen birisi kötü de şu Leon çok iyi oynuyor bu arada harbiden. Ve bir şey diyeceğim, ben ölüyorum.
Gel lan buraya.
Lan oğlum yediler beni.
Kaç.
Ben kaldım orada.
Allah seni kahretmesin, bu ne?
Vallahi ben çok kötü oynuyorum bu oyunu ya.
İzle izle pro.
Pro player'ı gördük sanırsam.
Evet. Hayır ya, ben oynamayacağım. Ben oynayınca ben de sinirleniyorum, keyif alamıyorum. O yüzden şimdi son bir maç atacağız, tamam mı?
Tamam kabul.
Nasıl yapacağız biliyor musun?
Nasıl yapıyoruz? Tam olarak bana bir nereye çık?
Bekle bekle, oradan hiç ayrılma. Bekle, sana şimdi çok güzel bir davet atacağım. Gel bakalım.
Lan bir dakika, birisi, başka birisi davet etti.
Lan bu kim?
Bir dakika bunu bir reddetmem lazım. Kusura bakmasın arkadaşlar.
Ellur.
Ve evet tamam.
Gel. <chuckles>
Oğlum VS mi atacağız?
Evet.
Abi ben şey alayım değil mi?
<chuckles>
Güçlü bir karakter alayım yani. Sevdiğim karakterlerden.
<laughs> Hayır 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 hayır.
Nasıl hayır oğlum ya?
Aha bahane yok. Şimdi sen ne alıyorsun biliyor musun?
Evet ne alayım ben?
<chuckles> Çok güzel, çok güzel.
Şey alayım değil mi? Bas falan gri.
Sen tik al. Al bir tik.
Tik mi? Oğlum tik ne?
Tik al.
Nerede?
<chuckles> Bak şurada bak, gördün gördün.
He burada tamam bu. Abi ben bununla olmaz ki oğlum. Aa ben bir şey diyeyim mi? Sen kesin şey yapacağım. Böyle yakın bir harita açacaksın ve ödül avı mı? Ödül avı mı oynayacağız?
Onu da Allah bilir. Onu da Allah bilir. Bir dakika. Görürüz şimdi.
Sıkıntı.
Hazır mısın?
Hazır mı vereyim? Tamam verdim.
<chuckles> Hazır ver ver.
Onu da sana sormayayım yani değil mi?
<chuckles> Tabii ki de, tabii ki de.
Abi galiba gene biz zortlamış olabiliriz. Yani dikkatli oynamam lazım ama ya oğlum bomba Mortis almış bir de.
Morty.
Mortis almış ya.
Gel lan buraya.
Şaka mı yapıyorsun?
Şimdi normal vs atacağız, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Okey tamam hazır. Oo direkt man oğlum ne yapıyorsun lan?
<chuckles> Gel lan buraya.
Gelme öyle. Bir dakika bu benim özelliğim ne ya?
Gel buraya.
Benim aşağıda bir özelliğim vardı.
Lan Dynamike mı aldırsaydım sana ya?
Oğlum keşke daha güzel bir dakika.
Hop. Hop.
Emirhan anlaşabiliriz yapma.
Hop.
Yapma hani.
Oğlum benle resmen eğleniyor ya.
Kaçar.
Oradası ki gördüm. Hop hop hocam hocam üstüme öyle gelme ama bak hocam.
<chuckles> Hoppa.
Gelme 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 git oğlum, ben ne yapayım ki ben?
Hoppa.
Ben sana karşı ne yapabilirim bu karakterle açıkçası?
<chuckles> Hoppa hoppa.
Gelsene bombaların içine.
Hop cilav. <chuckles> İşte bu.
Ben sana ölürsem daha iyi olur ya bence. Yani baş...
Bekle, eğlenmeye başlıyor. Şimdi bekle, hiç vurma. Şimdi yeşil ışık kırmızı ışık oyunu oynayacağız, tamam mı?
Tamam.
Ben hareket et dediğimde işte yeşil ışık kırmızı ışık ya.
Bir dakika, şunu şuraya attım.
Sona ulaşmaya çalış.
Tamam bir deneyelim. Hadi hayırlısı.
Yeşil ışık kırmızı ışık.
Hızlı. Durdum durdum dur.
Hoppala.
Lan ne yapıyorsun? Durdum.
Sakin sakin.
Hocam vurmasana ya.
Yeşil ışık kırmızı.
Durdum sakin.
Oo.
Durdum oğlum, durdum. Lan durdum.
Yeşil ışık kırmızı ışık.
Hızlı. Tamam durdum, sıkıntı yok. Bak kazanırsam ben seni öldürüyorum değil mi? O, ne yapıyorsun oğlum?
Evet evet, öldürüyor. Yeşil ışık kırmızı.
Yani bak hayır hayır.
<chuckles> Yeşil ışık kırmızı ışık.
Emirhan yapma Emirhan.
Tamam geçtin.
Tamam.
Tebrikler, beni öldürebilir.
Harbi mi lan? Dur öldüreyim.
Hak ettin. Bak bak vallahi bunu hak ettin.
Adam ya böyle.
Şöyle mayınların üzerine de basalım.
Şöyle bir sen bir öl artık, tamam.
Oh, oh.
Tamam güzel, bir tane aldım da.
Tamam.
Bir tane oğlum süre bitiyor.
Evet aldın.
Lan süre.
<chuckles> Gel gel hadi.
Emirhan sen var ya harbi adam değilsin oğlum lan.
Hoppala. Bir dakika.
Adam değilsin lan sen. Gel lan buraya.
Tamam. Bir kaptan gidelim.
Oğlum bir şey diyeceğim, ben seni nasıl öldüreyim ki? Abi sen Mortis'sin.
Diyardan diyarlara.
Derken.
<laughs> Çok eğlenceli lan. Vallahi çok eğlendim.
Sen bilerek süreyi beklettin değil mi?
Ay yok.
Yo yo bayağı yo ya. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna gelelim. Umarım videomuza keyif almışsınızdır. Keyif ben pek alamadım ama Elnur'cum kusura bakma, maalesef ki gelemiyorum şu anda.
<chuckles> Bir dakika dur.
Tamam.
Elnur'un isteğini kabul et. Bekle, merak et.
Tamam kabul edeyim. Tamam kabul ettim.
İstek atıyor sabahtan beri. Şimdi ne yaz biliyor musun?
Evet merhabalar.
Mesaj at. Bak de ki.
Mesaj kulüpten atabilirim ama kulüpten. Ne diyor? İstek at bana yoksa abonelikten çıkarım mı?
Tamam. Şimdi takipçi de geldi. Ya, ne yaz biliyor musun?
Tamam. Ne yazayım?
Elnur. <chuckles> Elnur yaz.
Oğlum bak bak bak, kötü bir şey yazdırma.
Bekle. <laughs>
Kötü bir şey yazdırma. Ne olur. Emirhan.
Elnur ben malım ya. Ben malım ya.
Mal. Mal değilim yalnız, biliyorsun değil mi?
Bekle. Ha, dur daha bitirme. Boşluk bırak.
Tamam.
Beni abonelikten çık yaz.
Beni abonelikten çıkma.
<laughs> Çık.
Tamam.
Ay çık çık. Tamam.
Ma'yı da ekleyelim sonuna ya.
At. Hayır hayır hayır. <laughs> Ekle yaz.
Tamam atayım, böyle mi? Yazayım mı?
Evet evet. <chuckles> Yaz artık.
Yazdım.
<laughs> Bakalım ne yazacak.
Emirhan <laughs> şey tamam. Tamam.
Hayır hayır hayır. Bak ne yaz biliyor musun?
Heh.
emirhanctn benden çok daha iyi yaz.
emirhanctn benden daha iyi. Al yazdım. Bunu da yazdım.
<chuckles> Tamam.
Başka bir isteğin yoksa bir videonun kapanışını yapmak istiyorum.
Şimdi bitirebilirsin. <chuckles>
Arkadaşlar vallahi böyle bir şey görmedim ben hayatımda. Adam bana kupa kaybettirmek için elinden geleni yapıyor. Bir de yazdırdığı şeye bak ya.
Arkadaşlar vallahi ben çok eğlendim bu videoda.
Ayıptır günahtır.
Abone olmayı unutmayın Texa'ya, vallahi bunu hak etti.
Harbiden. Bak hayır sen cansın yazmış.
Hayır sen cansın.
Oğlum sen var ya çok teşekkürler.
Ya. <laughs>
Harbiden sen de cansın. Teşekkür ediyorum. Ve o zaman videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım videomuza keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız like atıp abone olursanız yeter. Çok sevinirim. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Bye bye. <unintelligible>